Merhaba arkadaşlar, yarı yolda bırakmayalım dedik. Oyuna devam ettik. Başlıyoruz aynı yerden devam etmeye.
Burada bir chest var mı? Evet. Orada. Şunu gizleyelim. Uy, ölmeyelim.
Ölürsek El Fatiha'yı çekersin.
Evet. Kaç kişi ölüyor? Deathmatch 6 dakika kaldı. Kaç kişi kaldık? 4 kişi kaldık.
Hiç bir adam göremedim ben kaç saatten beri. Vay be, nereye saklamışlar? Adamların zekaya bak.
Onlarda zeka varsa bizde de var yani. Ortaya gidelim, chestler yenilenmiş mi? Çok güzel şeyler bulduk. Çubuğumuz var mı? Maalesef.
Çubuk olsaydı demir.
Demir kılıç yapabilirdik. Uuu! Kaç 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 kaç. Aha aha sıçtık, ölebiliriz.
Ne oldu?
Golden yiyeceğim. Demir setli adam gördüm az önce. Kaç kaç abi, kaç kaç kaç. Kaç abi kaç. Ortadalar.
Sanki adamda ok vardı, bana öyle geldi.
Evet, ok vardı. Sapladı hatta.
Bir tane altın
Oo! Güzel bir malikaneye dik geldik.
ama hiç cheese yok.
Chest var mı? Hadi be chest. Ne olur bir chest. Buralarda vardır diye umuyorum ama.
İnşallah vardır.
Buradan girdik ama hayırlısı bakalım.
Bırak böyle gitsin, tamam mı? Tamam böyle gitsin.
Chest'e bakın akıllılar. Akıllılar chest'i nereye koymuş?
Ben nereye koymuş?
Ama hiç chest yok. Chest'te hiçbir şey yok.
Yok. Bir merdiven var. Bu parkur gibi bir şey galiba. Gidelim hadi bakalım, hayırlısı.
Double chest var arkadaşlar. Double chest. İkili chest'e double chest deniyor.
Aynen. Ama bir şey yok. İçinden çok az bir şey çıktı abi ya.
O da bir ekmek. Olsun, ona da razıyız. Of.
Oo, gold ye, gold, gold ye.
Bekle.
Ya canının dolmasını mı bekleyeceksin enayi gibi? Ye gold ye.
Adamlarla savaştığımız zaman yiyeceğim. Of!
Ne oldu?
Gördünüz mü az önce siz de onu? Bakın. Tuzağı görün arkadaşlar.
Oraya tuzak mı o?
Oraya düşen yanıyor.
Allah'tan kurtuldum.
Az önce çok pis bir tuzak vardı. Oo. Şu an çok iyiyiz. Aha bak, enayilere bak. Evet, demir kılıç yapacağım ama TNT nerede? TNT şöyle. 1, 2. Bir blok daha yok mu? Yok. Bunları alalım. Chest.
Ama adam korktu.
Bu ne ya?
Evet, bir chest daha.
Adam
Bir altın daha.
Şöyle kafanın üstünde
Allah'ım ya Rabbim. Bug oldu. Bir dakika.
oğlum güleceksin
Evet. Çubuk. Demir kılıç yapıyoruz. Hayırlısı. Hayırlısı demir kılıç yapıyoruz. Odun var mı? Yok maalesef. Ortaya gitmemiz lazım işte. Hiç sevmiyorum ya.
Akşam akşam.
Sandık. Deathmatch eyvahlar olsun. Abi koru beni abi. Hayır abi.
La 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 la.
Bunların ikisi kapışsın da. Aralarına gireyim mi? Evet arkadaşlar, Golden'ı yiyip gidiyorum.
Yürü. Haydi bismillah.
Hadi bakalım. Hayır.
Ye golden ye kaç.
Ben arada demir kılıç yapabilirsem çok güzel olacak.
Demir kılıcı yaptım. Chestler yenilendi bu arada. Ben hemen kaçıyorum. Diamond kılıçlı eyvah. Eyvah diamond kılıçlı.
Adamda ok var.
Eyvah. Öldük arkadaşlar. Kesin öldük.
Team olak mı de abi?
Tamam abi tamam ne olur abi tamam abi.
Abi team lütfen ya.
Tamam ne olur lütfen tamam abi. Abi öldüreyim abi.
Dur dur.
Öldüreyim abi ne olur.
Team olak mı de? Team olak mı de mal?
Hayır ya. Arkadaşlar son deathmatch'te yenildik. Arkadaşlar bu bölümü de sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Yanlışlıkla ağzımdan çıktı galiba.
Oyun bitti arkadaşlar. İkinci olduk deathmatch'te de.
Hiçbir şey kazanamıyoruz zaten. Abi bu ne ya? İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.